Hanımlar merhaba. E, patiğimizin kenarına oya yapacağız bugün. E, öncesinde bir sıra sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bütün patiklerimde bunu yapıyorum. Hem daha derli toplu oluyor. Ağız bölümünü topluyor. Hem de muntazam gözüküyor. Sık iğnemi yaptıktan sonra başladığım yerdeyim. Şimdi burada bir tane zincir çektim. İlk sık iğnemin içinden tığımı geçiriyorum. Arkadan ilmeğimi aldım, çıkardım. Bunu tığımda bekletiyorum. Yanındaki sık iğneden de bir ilmek çıkarıyorum. üç tane ilmeğim oldu. Başına doluyorum. Üçünü beraber çekiyorum. bir, iki tane zincir çektim. Geriye dönüp şu aradan battım. İlmeğimi aldım, çıkardım. Hiç başına dolamadan hemen yanındaki sık iğneden bir tane ilmek çıkarıyorum. Böyle hafifçe uzun tutuyorum ilmeğimi. Yanındaki sık iğnenin içinden bir tane daha çıkarıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. Doluyorum başına, üçünü beraber çekiyorum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şu aradaki boşluktan arkadan ilmeğimi aldım. İkisini beraber çekiyorum. Sıradaki sık iğneden bir ilmek, yanındaki sık iğneden bir ilmek, başına doluyorum. Üçünü beraber çekiyorum. iki, iki zincir, geri dönüp aradaki boşluktan ikisini beraber çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kenar oyamızı bu şekilde devam ediyoruz. Tek renkli patiklerinizde de birkaç renkli patiklerinizde de kullanabilirsiniz. Çok da güzel duruyor bakın. Bir tane daha yapalım. İlmeklerimi bakın çok kısa tutmuyorum. İki tane zincirimi çektim, geriye döndüm. İkisini beraber çektim. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bakın duruşu da şöyle. Hoşçakalın arkadaşlar.